Merhaba sevgili snooker takipçileri. Beyaz Top'un yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Efe. Yakın zamanda zorunlu bir ortam değişikliği yaptığım için ses kalitemde ufak bir düşüş olabilir. Lütfen bunu mazur görün. Bugünkü bölümümüz Almanya Masters ve Judd Trump ağırlıklı olacak. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Almanya Masters benim için gerçekten çok özel bir turnuva. Geçtiğimiz sene Berlin'e basın elemanı olarak gitmiştim. Almanya Masters'taki medya ekibiyle beraber bir hafta geçirme fırsatı buldum. Bir yandan turnuvayı takip ettim, bir yandan oyuncularla tanışma fırsatı buldum. Dürüst olmak gerekirse hayatımda geçirdiğim en iyi haftalardan biriydi. Malum durumlar olmasa bu sene de orada olabilirdim aslında. Umuyorum hayatımızdaki bu yeni düzen çabucak sona erer ve en azından seneye tekrar Almanya Masters'a dönebilirim. Turnuvanın bu sezon yurt dışında düzenlenecek ilk etkinlik olması planlanıyordu. Fakat sonradan sıkılaştırılan tedbirlerle beraber o da Milton Keynes'e boyun eğmek zorunda kaldı. Her sene olduğu gibi bu sene de Almanya Masters'ın eleme aşamaları yaklaşık iki buçuk ay önce tamamlanmıştı. Burada oynanan iki maçla beraber yüz yirmi sekiz oyuncu otuz ikiye düşmüştü. Elenenler arasında Neil Robertson, Mark Selby, Mark Allen ve Mark Williams gibi yıldızlar da vardı. Bunun yanında Ronnie O'Sullivan uzun yıllardır Avrupa'daki etkinliklere katılmıyor. Dolayısıyla o da ana tabloda yer almayan isimlerdendi. Bir son dakika sürpriziyle Masters'ta final oynayan ve son dönemde çok formda olan John Higgins'in de testinin pozitif çıkması sebebiyle turnuvada yer alamayacağını öğrendik. Dolayısıyla bu sene turnuva daha başlamadan birçok yıldızdan mahrum kalmıştı. Eleme aşamalarında bir maksimum seri inşa eden, bir denemesi de yüz on üçte kalan Shaun Murphy'den beklentiler büyüktü. Fakat Shaun Murphy ilk turda turnuvaya veda etti. Onunla beraber İskoç oyuncu Stephen Maguire de elendi. Bu sonuçların ardından ikinci turda ilk on altıdan yalnızca dört tane sporcu kalmıştı. Zaten bunların iki tanesi final oynadı. Şu andan itibaren ağırlıklı olarak bu oyunculardan bir tanesiyle alakalı konuşacağız. O isim de tahmin ettiğiniz üzere Judd Trump. Bu turnuvada Judd'ın final yolculuğu hayli meşakkatli oldu diyebiliriz. Bunun kaynağı da karşısındakilerden ziyade kendisiydi aslında. Çünkü Judd bu turnuvada bir türlü o alışıldık standardına çıkamadı. Bunu eleştirdiğim için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Çünkü bence bu gayet normaldi. Bildiğiniz üzere kendisi Masters'tan önce pozitif çıkmıştı. Bundan dolayı çok ciddi şekilde hazırlandığı Masters'ı da kaçırdı. Dolayısıyla bir buçuk ay kadar profesyonel snooker'dan uzak kaldı. Bunun yanında hastalığı da atlatması gerekti. E tabi bu işin bir de psikolojik boyutu var. Hepsi bir araya geldiği zaman Judd Trump'ın soğuk bir başlangıç yapmasını hayli normal buluyorum ben. Her şeye rağmen ilk turda Mark Davis'i rahat geçti. Fakat ikinci turda Joe Perry'e karşı hayli zorlandı.
üç üçe kadar Perry'i geriden takip etti. Bu maçın son frame'inde bu maçın son frame'inde yaptığı karşı temizlik gerçekten onun kalitesini ortaya koyar cinstendi. Bu maçın ardından Ding'le oynadı Judd. Ding'in uzun bir süredir bu seviyedeki oyuncularla yaptığı mücadelelerde istediği sonuçları alamadığını biliyoruz. Zaten sıkça dile getiriyorum yazılarımda. Beklendiği gibi bir maç oldu. Judd kazandı. Bu maçta yaptığı çok müthiş bir vuruş vardı. Istaka topu siyahın sol altındaydı bu vuruşta. Judd ters falsoyla siyahı kör cebe keserek yeşil cebin ağzında uzun bant kısa bant yaptıktan sonra sağ uzun banda bitişik bulunan kırmızıyı açmıştı. Bu vuruş aslında kalite itibariyle Judd'ın iki bin on dokuz İskoç Açık'ta John Higgins'e karşı yaptığı vuruşa çok benziyordu. Tabii iki pozisyonun açıları bir miktar farklıydı ama ikisi de kör cebe oynanmıştı. İkisi de ekstrem ters falso içeriyordu ve ikisinin sonunda da müthiş bir temas gelmişti. Judd bu turnuvada kör ceplerde gerçekten çok başarılıydı. Birden fazla kırılma anında bunun faydasını çok gördü. Judd'ın oynadığı jeneriklik vuruşların bir tanesi de Barry Hawkins'e karşı geldi. Hatta bu vuruş Judd için ateşleyici bir etki yaptı diyebiliriz. Hatırlayacağınız üzere beş bir geri düşmüştü Judd Barry Hawkins karşısında. O noktadan itibaren geri dönüşüne bir yüzlük seriyle başladı. İşte o yüzlük seride yeşil topu atarken adeta fizik kurallarını büktü. Judd'ın bol sırtla oynadığı bu vuruşta beyaz top banda çarptıktan kısa bir süre sonra hareketsiz kaldı. Bu vuruşla alakalı detayları Judd Trump Barry Hawkins yazısında vermiştim. Hatta orada Jimmy White'ın yıllar önce yaptığı benzer bir vuruşu da paylaştım. Eğer görmediyseniz şöyle bir bakabilirsiniz yazıya. Bu maça girmişken Barry Hawkins'ten de bahsetmemek olmaz. Barry uzun yıllardır istikrarıyla bilinen bir sporcuydu. Gerçekten de tekniğiyle olsun, ıstaka aksiyonuyla olsun ya da seri inşa becerisiyle olsun turun en klas oyuncularından biriydi bana göre. Fakat son dönemde kayınbiraderinin beklenmedik ölümü onun formunda ciddi bir düşüşe sebep oldu. Uzun süre toparlanamadı hatta. Onun iki yıldır ilk defa bu seviyede snooker oynadığına şahit oldum. Ki Judd'ı da elemeye çok yakındı bence. Durumu beş bire getirirken turnuvanın en yüksek serisi olan yüz kırkı inşa etmişti. Barry uzun mesafede dahil olmak üzere oyunun bütün departmanlarında o ana kadar Judd'ı domine etti. Fakat işte az önce bahsettiğimiz yüzlük seriyle gelen momentum Judd'a ardı ardına beş frame kazanma fırsatı verdi. Zaten beş birden beş dörde kadar Barry Hawkins hiç pot bulamadı. Çünkü Judd bu frame'lerin hepsini yüzlük seriyle geçti.
Durum beş dört iken Barry Hawkins içeri girmeyi başardı ve otuz puanlık da bir avantaj elde etmişti. Fakat sol orta cebe kaçırdığı kendi standartlarında çok basit bir kırmızı maça mal oldu diyebiliriz. Çünkü orada Barry Hawkins psikolojik olarak koptu maçtan. Aslında özellikle karar frame'inde çok büyük şanslar elde etti. Hala maçı kazanabilirdi. Fakat ideal pozisyondan siyahı kaçırmak da dahil olmak üzere bir sürü basit hata yaptı. Tabi uzun süredir elit seviyede oynamayınca mental olarak bu kadar büyük bir baskıyı kaldırabilmek kolay değil. Neticede geri dönüşü yapan da Judd Trump gibi bir isim olunca geriye çok da yapacak bir şey kalmıyor. Finalde yine Grand Prix'deki rakibi ve çok yakın arkadaşı Jack Lisowski ile karşılaştı Judd Trump. Bu şekilde en son Steve Davis ve John Higgins bin dokuz yüz doksan beşte ardı ardına iki sıralama turnuvası finali oynamıştı. Yani Judd ve Jack'in Grand Prix finalini oynadıktan sonra Masters'ı kaçırıp üstüne bir de hastalığı atlatıp sonra tekrar finale çıkmaları bence çok inanılmaz bir şeydi. Tabi muhtemelen bunda favori olabilecek isimlerin çok erken veda etmesinin de payı vardır. Kabul etmek lazım ki bu turnuvada ortalık biraz boş kaldı. Oyunla alakalı konuşacak çok fazla bir şey yok. Zaten çok farklı bir skor oldu. Judd müthiş oynayarak mı kazandı derseniz hayır, öyle değil. Aslında Jack de fırsatlar buldu. Ama serilerini otuzlu kırklı puanların üzerine çıkaramadı bir türlü. Kilidi açması gerektiği noktalarda çok zorlandı. Basit hatalar yaptı. Aslında bence bir önceki finale nazaran daha kontrollü oynuyordu. Bunu maçın temposunun düştüğü anlarda daha net gördük. Bir önceki maçta Jack Lisowski iki üç güvenli vuruşun ardından çözülüyordu. Bu maçta bırakmadı. Judd'ı on on beş dakika oyaladığı durumlar oldu. Fakat Judd'ı köşeye sıkıştırıp onu hataya zorlayacak kalitede vuruşları yapamadı. Tabi burada kariyerinin başından beri eksikleri var zaten. Ama yine de onun kadar yetenekli bir oyuncunun bu alanda da kat ettiği mesafeyi görmek çok güzel. Umuyorum yakın zamanda o da bir kupa kazanacaktır. Judd da maç sonrası verdiği röportajda bu minvalde konuştu. O da arkadaşının moralini bozmak yerine daha çok çalışması gerektiğini düşünüyor. Bu zaferle beraber Judd Trump yirmi birinci sıralama turnuvası galibiyetini elde etti. Tüm zamanlar listesinde yirmi iki kupası bulunan Mark Williams'ın bir arkasında şu an. Aynı zamanda BetVictor bonus sıralamasında da tepeye yükseldi. Hatırlayacaksınız, geçen sene gerilerden gelip son turnuvada Neil'ın elinden almıştı bu ödülü Cebeli Tarık'ta. Çünkü Neil Robertson virüsten dolayı Cebeli Tarık'a katılmayı reddetmişti. Bu sene Avrupa serisinin dört yerine altı turnuvası var. Bunların üçünü geride bıraktık.
Avrupa Masters, Şampiyonluk Ligi ve Almanya Masters'tan oluşuyordu bu bölüm. Önümüzdeki süreçte ise Shoot Out, Galler Açık ve Cebel Tarık Açık oynanacak. Judd'a röportajda yüz elli bin sterlin değerindeki bu çeki yeniden kazanmayı isteyip istemediği soruldu. Judd da bu soruya istiyorum ama Shootout'a katılacak kadar değil dedi. Yani dolayısıyla Judd Trump dört Şubat'ta başlayacak olan Shootout'ta yer almayacak. Kendisi bence şu an çok mantıklı biçimde turnuva seçiyor. Shootout gibi şans faktörünün çok yukarıda olduğu bir turnuva için enerji harcamak istemiyor. Tabi bu işin oyuncu tarafı. Biz snooker severler tarafından bakıldığı zaman bence Shootout gayet eğlenceli bir format. Ben her sene ilgiyle takip ediyorum. Yeni yeni sporcular tanıma şansımız oluyor bazen Shootout'ta. Bu sene de bu gerçekleşecek. Rebecca Kenna isminde bir kadın sporcu ilk defa profesyonel maç oynayacak. Kendisi kadınlar turunun önemli isimlerinden bir tanesi. on iki kez Kadınlar Dünya Şampiyonu Reanne Evans da turnuvada olacak. Bunun yanında Ken Doherty, Alan McManus, Jimmy White gibi simge isimleri de izleyeceğiz. Genç oyuncular da olacak, yıldızlar da olacak. Yani bir turnuvada görmek isteyebileceğiniz herkes Shootout'ta olacak. Bir de herkesin herkesi yenebildiği, turnuva herkesin herkesi yenebildiği özel bir formatta oynandığı için izlemesi gerçekten çok keyifli olacak. Tüm maçlar tek frame. Dolayısıyla ara ara hiç adını dahi duymadığınız oyuncuların maçlarına göz atmanızı tavsiye ederim. Bu sayede çok ilginç yeni oyuncular tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Özellikle gençleri izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Shootout'tan sonra normal formattaki ilk turnuva Galler Açık olacak. World Snooker Galler Açık'ı Galler'de düzenlemek istiyor. Hatta bunun için yeni bir mekan ayarlandı. Bu plan başarılı olacak mı göreceğiz. Bir sonraki bölümümüz de Galler Açık başladıktan bir gün sonra yayında olur diye tahmin ediyorum. İsterseniz bugünlük yavaş yavaş noktayı koyalım. İsterseniz bugünlük noktayı koyalım. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Snooker'la kalın.